Keseceğimiz kısmı işaretleyelim ve kesip çıkaralım burada. Kalemle çizelim. Büyükçe bir kasa fanı buldum. Gayet güzel de dönüyor. Bu hem 12 voltta çalışıyor hem 5 voltta çalışıyor. Öyle bir avantaj var. İstersek adaptörle de bunu kullanabileceğiz. Aynen böyle mavi ışıklar var üzerinde. Gayet de güzel dönüyor. Fanımızın yeri burası olacak. Yani fanımızın delinecek kısmını bu şekilde meydana çıkarmış olacağız. Şöyle bu kısımları delip çıkaracağız. Şuralardan ya vidalarız ya da yapıştırırız böyle bir şekilde silikonla. Tabelacıların kullandığı Dakota diye bir malzeme var. Bununla da yanlarını yapacağız. Şöyle arka kısmını ve yanlarını yapacağız. Evet, alt ayaklarımızı oluşturacak 4 adet çıtamızı kestik. Bu arkaya koyulacak çıtamız ön tarafı tutacak. Bunlarla da yanlarını kapatacağız. Şimdi gelin bunun elektronik düzeneğini yapalım. Hemen cihazımızın şöyle yan kısmından, şu çıtadan, şuradan USB çıkışı yapalım. Bu kısma şöyle dişi bir USB çıkışı yapacağız ve aynen böyle bir kabloyla USB kabloyla fanımızı da buraya takacağız. Artı eksi ve laptopumuza takacağız. Fanımız çalışmaya başlayacak. Bunu dışarıdan adaptörle de çalıştırmak mümkün. 12 volt ve 5 volt adaptörler var bildiğiniz gibi. Onlara takıp dışarıdan da prizden besleyebilirsiniz fanınızı.
Bunları burada paralel bağlayacağız. Tek kabloyla bizim USB girişine bağlayacağız bu kısmı. Şuradan kabloyu açalım. Havalandırma için delik açalım birer tane. Şöyle yarım ay şeklinde. Hepsinden açalım bunları. Arka kısmından da şöyle bir buradan bir de buradan açalım. Şöyle. Şimdi USB bağlantısını yapıyoruz. Bizim şu buradan baktığımızda sağ taraf artı oluyor. Bu kısmı azıcık silikon uygulayabilirsiniz. Sağlam olması açısından iyi olur. Yapıştırıcı olarak Japon kullanacağız. Kesinlikle bu Dakato'yla plastik yapıştırmalarında bu Japon yapıştırıcısı gerçekten başarılı oluyor. Birkaç delik delelim. Buradan hava alsın soğutucumuz.
Şimdi ön çıtamızı da deldik. Havalandırma deliklerini açtıktan sonra onu da yapıştıralım ve yavaş yavaş işlemimizi bitirelim. Evet. Aşağı yukarı sonuna geliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi soğutucumuzu yaptık. Laptop soğutucumuzu. Laptopumuzu koyduktan sonra bunun böyle düşme riski var bildiğiniz gibi. Buraya da alt ayaklardan çıkardığımız iki adet parçayı şu ön taraflara yapıştıracağız. Böylelikle cihazımızın buradan düşme riskini de ortadan kaldırmış olacağız. Böylelikle zorlu bir çekimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.